Neden değil?
Kanalımıza hoş geldiniz. Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile yine karşınızdayız.
Bir sakinleşeceksin.
Bugünkü videomuzda Güneş'le challenge yapacağız.
Bir kafanı toparlayacaksın. Hepimiz şok olduk sonuçta.
Challenge'ımızın konusu nedir?
Bir sindirmemiz lazım bunu.
Şurada görmüş olduğunuz
Önce bir düşünürsün, sonra karar verirsin.
puzzle'ları yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir geometrik yapılar diye bir oyunumuz var.
Ben başka
Bu oyunumuzdan şuradan herhangi bir geometrik şekli seçiyoruz arkadaşlar.
O kızın gözlerindeki acıyı gördün mü?
Bu şekillerden bir tane yapıyoruz.
Nasıl bakıyordu kız?
Güneşle challenge yapıyoruz. Az önce güne, güneş şu gördüğünüz kuleyi yaptı arkadaşlar.
Korku, nefret, utanç. En çok da acıyla.
bunu yapmadım.
Şöyle şu kuleyi yaptı. Sıra şimdi bende.
Onu yapmadım.
Bu değil miydi?
Yok, o değil.
Hangisiydi? Ha pardon, özür dilerim arkadaşlar. Güneş az önce şu kuleyi yaptı.
Kim bilir onca yıl neler yaşadı o kız.
Şimdi Güneş bana buradan bir tane challenge'dan seçecek.
Babasız, sahipsiz,
Güneş Ünel, pardon, soy ismimizi de söylememizi
kimsesiz.
Hayır, ikimiz.
istiyor. Güneş Ünel şimdi geliyor bana bir tane yapacağım.
Annesi.
Buradan bir
Arkadaşlar yanlışlıkla babam e, adımızı söyledi de ikimiz söyleyecektik.
Yani çocukluğumuzda bir farkı var.
Pardon.
Pardon arkadaşlar, özür dileriz, ikimiz söyleyecekmişiz.
Ben şu an
Evet, şu an Güneş'i yanıma çağırıyorum.
Nasıl düşünmeyeyim Peri?
Gelir misiniz?
Nasıl düşünmeyeyim?
Buradan bana bir geometrik şekil seçip ben de onu yapacağım challenge'ımızda.
Ya bir insanın çocuklarına bunu yaşatmaya hakkı olabilir mi?
Gel bakalım.
Merhaba arkadaşlar, ben de geldim.
Hakkı var mı? Düşünsene, o kız benim kardeşim.
Şimdi seçiyorum.
Evet arkadaşlar, şu an başlayacağız puzzle'ımızı yapmaya.
Belki yıllar önce sokakta karşılaştık, belki çarpıştık, belki teğet geçtik.
Güneş'le birlikte.
Benim için yabancı biri. Ama kardeşim.
Güneş'le biraz uzun zamandır video atmıyorduk.
Öz kardeşim.
Biliyorsunuz Güneş'in bebekliğinden başlamıştık siz, size kanalımıza atıp izletmeye.
Aklım almıyor gerçekten, çıldıracakmış gibi oluyorum.
Temel biraz sakin ol lütfen.
Ama o küçük bebek büyüdü, bu kadar oldu. Kocaman oldu arkadaşlar.
Bak sen bu evdeki herkesin kalesisin.
Şimdi biz bununla challenge yapmaya başladık bu arkadaşlar.
Yıkılamazsın. En çok da şu an sana
Bu ar-
Az önce arkadaşlar uzun bir tane video çektik bunlarla.
ihtiyaç var herkesin. Sen ne sınavlardan geçtin. Birlikte bunu aşacağız.
Ee, ama aynısını şimdi babama çekiyoruz.
Tamam mı?
Bunları mı dinleyeceksin, orayı mı
Evet.
Baba bunu yapacaksın.
dinleyeceksin?
Tamam, peki.
Tamam falan değil Berrin'ciğim.
Evet. Evet arkadaşlar, şu an puzzle'ımız bu.
Sen artık bir sınırını aşmasan mı?
Geometrik şeklimiz bu.
Peri, şu an
Ver ben
Bu
gerçekten hiç
göstereyim.
şekil yapmamı istedi.
sırası değil.
Elini çekti.
Bak herkes çok gergin.
Bunu yapacağız.
Bir aile krizinin ortasındayız şu an.
Bunu yapacağız.
Aile krizi. E biz seni o zaman çok tutmayalım.
Gel. Getir bakalım.
Bizim kendi meselemizi lütfen bir kenara bırakabilir misin?
Arkadaşlar şimdi baba
Hangisiydi? Buydu değil mi?
Meseleyi fırsata çeviren sensin.
evet,
Evet, bir
Ben seni aportta bekliyorum bak.
önce o şu küçük kareleri koyuyoruz.
Senin için iyi oldu.
Evet, sonra bunları koyacağız.
Bu nasıl bir bencillik ya? Sana ayrılan sürenin sonuna geldik Berincim.
Şu an başladık şekilleri yapmaya.
Alalım seni dışarıya. Malum çözmemiz gereken bir aile
Ben de kamerayı
Arkadaşlar.
meselemiz var çünkü.
Peri,
yönlendiriyorum.
Ondan sonra
bir kesebilir miyiz artık lütfen, hiç zamanı değil. Zaten allak bullağın bambaşka bir meseleyle uğraşıyorum. Bir de bunları dinleyecek halim yok.
Ben karem, kamera, ay, ben
Beynim yanıyormuş gibi hissediyorum şu an.
kameraya kameraya görünerek konuş Güneş
kamerayı çekiyorum.
Ben yukarıdayım.
ama.
En son görünüşü.
Berrin. Berrin. Ay, ha, takım tamamlandı. Şimdi hepimiz ailecek bir aradayız.
Evet arkadaşlar, yapıyoruz şu an
Kızım nasıl geldim bilemedim.
Baba.
Ne işin var senin bu evde?
puzzle'ımızı.
Abla tamam anlatacağım. Gel. Bu, bu manyak mı bir şey yaptı gene?
Güneş gel kameranın önüne geç ama arkasında durma.
Abla tamam lütfen gelir misin?
Evet, şu an ben Güneş'in yaptığı şekli, istediği şekli yapıyorum arkadaşlar.
Bir şeye ihtiyacın var mı?
Babamı birazcık daha uzağa çeksin olacak.
Heh.
Tamam, şimdi de oldu.
Evet Güneşciğim. İstediğin şekli yapıyorum.
Berrin'e söylediklerim için kızdın tabii. Ama bu durumu kullanmaya çalıştığı o kadar belli ki.
Anneciğim, kalemleri hep orada açıyorsun, yerlere dökülüyor.
Resmen beni ekarte etmeye çalışıyor.
Evet arkadaşlar.
Örtüyü batırır o zaman o kalem açacağın uçları.
Gereken çok. Sensiz olmaz.
Evet arkadaşlar, az kaldı puzzle'ımız bitmek üzere.
Peri biraz önce ne hissettin? Gerçekten kusuruma
Ben kaybettim.
Arkadaşlar babam kaybetti.
Haklısın.
Yıkıldı.
Benim puzzle'ım yıkıldı
Yok hiç
Bay
arkadaşlar.
beklenmedik çok
Ben
bay.
büyük bir şey yaşadım.
kaybettim. Görüşmek üzere. Bay bay
Bir
Bilsem
arkadaşlar.
dahaki videomuzda görüşmek üzere.
anlamayacak kadar uykusuz değilim.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Bu kızla da empati kurabiliyorum. Çok kötü şeyler yaşamış.
Kapat gel babacığım videomuzu hadi.
Hatta aileyle bile empati kurabiliyorum ama
Kapat.
Bay bay da yap orada kapatırken.
Bay bay.
Berrin'in şovunu anlayamıyorum. Amacını aştı artık.